Çaylak Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün arkadaşlar ha, dosya indirecekmiştim. Ee, bugün arkadaşlar Fıfa Mobile oynuyoruz. Neden böyle bir video çekmek istedim? Futbolla alakalı hiçbir video çekmemiştim arkadaşlar. Onun yüzden bir güzel bir Fıfa Mobile oynayalım. Bu arada arkadaşlar bir anket düzenledim. Roblox videosu gelsin mi diye. Bayağı kişi gelsin dedi. O yüzden yarın veya iki üç gün sonra videosu gelebilir arkadaşlar. Spoiler vereyim biraz. Arkadaşlar kanalımız bin yüz abone oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Ve videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ve daha çok Fıfa Mobile videoları gelsin mi yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Eğer beğen, eğer bu oyunu beğenirseniz arkadaşlar serisini çekebilirim. Hala bekliyoruz. Şu anda başlangıcı yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ben birazcık oynadım. Takımı birazcık düzelttim arkadaşlar. Düzelttim dediğim işte elimden geldiği kadar. Tak. Evet, paket geldi geldiği gibi. Ve Foden geldi, evet. Onu takımımıza alalım. Onu nereye koysak ki? Forvet'e mi koysak? Köşelere mi koysak? Ee, bak. Şununla bunu yere değiştirelim. Bunu değiştirelim. Ve bunu koyalım. Evet. Takımımız daha çok güçlendi. Güzel. İlk on bir böyle arkadaşlar. Alabildiğim kadar alacağım. Daha pazar falan açılmadı arkadaşlar. Bakın beş seviye gerekiyor. Ve beş seviye yok ve takımım şu anda üç milyon değerinde arkadaşlar. Vay be. Güzel. Şu anda birkaç e, şey yapacağım. Maç oynayacağım birkaç tane. Ben zaten dört seviyeyim ve beş seviye olmama az kaldı. Artık arkadaşlar düzgün video atmaya başlayacağım. Söz veriyorum sizlere. Düzgün söz vermem ama verdim. Özgün maç. Hangisine? Bir dakika lan. Fıfa Mobile arkadaşlar önceden çok oynadım ama güncellemelerle birlikte oyun birazcık değişmiş. Amatör oynayacağız. Bir maç atacağız. Vay. yedi bin yedi yüz taraftarım var. Oyna. Evet, rakip bulalım. Artık arkadaşlar videolar devam edecek. Eskisi gibi. Ee, kimin Fıfa Mobile yapıyoruz. O nasıl bir takım lan? İnsan güzel bir takım koyar. Ben Fenerbahçe'yi koydum. Fenerbahçeliyim çünkü. Bu arada adamın da yedi bin üç yüz on beş taraftarı varmış. O da amatörün üçüncü ligindeymiş. Ben de amatör üçüncü lig.
Ee, bizim takım bu. Çaylak. Ev sahibiyiz. Onlar deplasman. Aa, bununki fazla güçlü değil. Kolay olacak. Videodayken şu tuşlar birazcık sıkıntılı oluyor. Şu an birazcık kasma var gibi geliyor bana. Kolay. Kolay arkadaşlar bu Fıfa Mobile'in ilk yerleri ama sonradan zorlaşıyor. Bakın. Çok kolay gol atıyoruz. iki sıfır oldu bakın. Daha kaç saniye oldu lan? Hatırlamıyorum da. Aa, bir dakika. Lan. Yanlışlıkla dokundum ha. Evet, üç bir. Onlar da bir gol atmış. Şöyle atayım. Aa, tamam, korner. Aa, nasıl ya? Güzel bir gol. Hayır. Şöyle. Çok güzel. Aa, onlarda da Ko Julia mıydı? Kolya mıydı? Neydi lan? Gol attı. Çok güzel be. Şöyle iç attık ve gol. Evet, altı iki oldu. Atak yapıyorlar onlar da. on saniye kaldı. Aa, gol attılar adamlar. Hayır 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 hayır. Koş lan, koş koş koş. Evet, zaten maç bitti. Evet, yedinci golümüzde bitirdik arkadaşlar. yedi üç bitti maç. Çok güzel oldu. Devam et dedik. Ve bize e, ödül verdi. Ne ödülü bir bakalım. Karakter verir. Jeton verdi. Yıldız bilet. Başka bir şey değil mi? A sekiz X vermiş. Güzel. Ay, on beş bin iki yüz taraftarımız oldu arkadaşlar. Bu taraftarı bayağı genişletmemiz gerekiyor. Bir el daha oynayacağım. Vay, onun da. Aa, daha deminki adamla oynuyorum. Adamın on dört bin taraftarı oldu. Nasıl yenildiği halde yani nasıl bu kadar taraftar olabiliyor? İlginç. Evet, yine başlıyoruz. Benim güzel. Forvetler güzel. Onunki berbat bir takım dizmiş adam. Takımla alakası yok herhalde. Nereye attım lan? Yanlışlıkla attım galiba. Hadi be.
Hop, ilk gol. bir sıfırla başladık. Onlar atak yapıyor. Hadi gol gol gol. Hadi be. Hadi ya. Tüh. Neyse bir sıfır. Koş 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 koş. Şöyle aradan pas. Şöyle bir pas. Hadi be gol. Tamam gol. iki sıfır oldu. Onlar hala atak yapıyor. İnşallah gol atamazlar. Bu da gol. Evet, üç sıfır oldu. Adamlar hala atak yapıyor ama gol atamıyor. Ne yapıyorsun be? Kendi kendine pas atıyor adam. dört sıfır oldu. Hadi gol. Nereye atıyorsun ya? Tüh, çıktı. dört sıfır hala. Şöyle araya attık. Şut ve gol. beş sıfır oldu arkadaşlar ve onlar hala e, gol atamadılar. Şu kontroller anlayamadım. Nasıl bir kontrol bu? Ara pası. Uy çok güzel. Oy çok güzel attım. altı sıfır oldu ve çok efsane bir gol attım arkadaşlar. Şöyle bir pas. Şöyle bir gol. Tamamdır. yedi bir oldu. Daha onlar yeni bir gol attı. Buradan bir çıktı ya. yedi bin beş yüz taraftar geldi be bize. Vay. Çok iyi. Biz bayağı gol atmışız bu arada. Foden, Foden, Werner. Adamlar sadece bir tane gol atmış onlar. <laughs> Tamam, güzel oynadık bu ikinci maçımızı da. Evet, yine bir ödülümüz var. Yine mi yüz jeton? Ha, yine aynısını verdi. Devam et dedik. Bu neymiş? Karşı atak. Karşı atak görevlerine tamamlandı. Yeni bir klasmana yükseldin ve karşı atakta başarıya ulaştın. Güzel. Ne verecek bana? For derece üyesi. Ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok ama jeton işimize yarayacak. Bayağı ödül aldık ya. <laughs> Ve taraftarımız güzel yükseldi. yirmi iki bin yedi yüz oldu arkadaşlar. Ben şu anda hala, e, hala dördüncü seviye miyim ya? Birazcık yükselseydik iyiydi. Çünkü pazara gideceğim. Biraz karakter işte e, futbolcu, oyuncu satın alacağım ve kaleci almam gerekiyor. E, e, neyi yükselsem şimdi burada?
Bunu çalıştırayım biraz. Evet, bunda yok. Yani yükseltemiyoruz. Bundan var mı? Onun da yok. Orta A değiştire bastık yanlışlıkla. Geri geri geri. Çalıştır. Bunun da yok. Şu kaleci kalecinin de mi yok ya? Evet, takımımızı güncelleştirdik. Güzel. Yıldız bileti. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok bu arada. Alalım bunu. Ne işe yaradıysa artık. Karakter falan veriyor mu ya? Evet. Alınacak e, şey yokmuş, ödül yokmuş. Yine ne oluyor? Bize ne verecek? Hiçbir şey vermedi. Görevlere bir bakalım. Görev vardı. Büyük ihtimalle yapmışız. Tek tek amatör oyuncu çık. Yaptım zaten onu. yirmi beş gol atmışız bu arada. Tutti fişim ne be? İlk defa duydum. Tamam. Neler verdi bize? Cevherler, günlük puanlar, bitiricilik, top sürme, görüş, dengeli. Hızlıca geçiyorum. En son bakacağız. Cevherler. Yine ikinci santrafor, kısa pas, dengeli güç, markaj. Bayağı ödül verdi ya. Yine bir paket. Cevherler. Vay, bayağı varmış. Bir dakika, bunu hızlıca açalım. Çok yavaş olacak bu sefer. Vay. Cevherler, jeton, yıldız bilet kredisi, bitiricilik, hedef oyuncu, ikinci santrafor, sürat, çeviklik, top kontrolü, kısa pas, top kesme, rö-, nasıl lan o? Rölanti, uzun pas, görüş, reaksiyon, müdahale, refleksler, top hakimiyeti bir numara. Evet, o zaman arkadaşlar bir el daha maç yapalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Artık düzenli video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Teke tek olsun bu sefer de teke tek oynayalım.
Ne yazıyor? Teke tek. Bu bir sonraki klasman olan ilerlemeni gösterir. FIFA şampiyon olmak için maça ve kupa kazan. Tamam. Amatör ve pro kla- klasmanlarda sahadaki becerilerini geliştirmek için seni bir yapay zeka antrenörüyle eleştirebiliriz. Tamam, öyle olsun. Mbappe. <laughs> İnşallah bu şarkıdan da telif yemem. Yani oyunun ya. Telif yerse biteriz. Biraz sesini kıssam. Tamam. Arkadaşlar bek-, maç başlarken siz de bir abone olsanız, bir videoya like atsanız çok güzel olur. Olur. Yine ev sahibi biziz. Deplasman onlar. Hadi bakalım, bu maçı yaptıktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Lütfen bir abone olun. İnşallah maç uzun sürmez. İlk defa oynayacağım çünkü. Biraz kasma olabilir. O yüzden şimdilik kusura bakmayın. Abi inşallah çok uzun sürmez ya. Biraz kasma var çünkü. Şöyle. Hayır ya. Çok kötü oldu bu. Hayır hayır, koş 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 koş. Dal. Dal. Abi bayağı iyi oynuyorlar ha. Veya ben kötü oynuyorum. Evet, uzaklaştırdım topu arkadaşlar. Tamam, gol bizde. Çok güzel. Evet. Tamam. Kapat şunu ya. Gol attık işte. Güzel bir gol oldu. Hadi be, alamadık. Biraz kasma oluyor çünkü. Tamam, ben de ben de ben de ben de. Alamadık. <laughs> Ayağına kay, ayağına kay, ayağına kay. İşte bu. Şimdi abi siz nereye atalım? Şöyle bir bakalım. Şöyle dümdüz atak, kime gelirse artık. Vay arkadaş, oraya mı attık? Lan nereye attın? Abi kısa pas. Anlamadım ki. Neden bu kadar uzun at-, attı ki?
Ulan ben de size gol attırmayacağım lan. Abi top gidiyor şaka maka. Koş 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 koş. Abi olmadı ya. Şöyle adamı tutalım. Gerek kalmadı. Uzaklaştır uzaklaştır. Tamam. Oy nasıl? Adamı almamız gerekiyor. Hayır hayır. Ne oldu? Evet. Devre arası. Of ya. Zor geçti arkadaşlar biraz. Koş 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 koş. Aldın aldın aldın. Aldın. Aferin. Ha, faul mu abi? Koş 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 koş. Hadi be. Koş biraz koş biraz koş biraz hadi sen. İşte bu, hadi çıksın çıksın. Botlar oynuyor ya, çıkmıyor tabi. Neyse çıktı sonunda. Şöyle. Güzel bir hızlı vuruş bekliyorum. Abi düz vursan şu topa ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya siz? Güzel. Takım değişikliği. Berbat oynadın çünkü. Çıksın. Çıkmadı lan. Ben dokundum ya çıkar. Bende bir şeylik var çünkü. Hangisini atacak lan? Tamam, aldım aldım. Hadi hadi. Aldım. Hayır nasıl? Bir dakika. Onlar mı Fenerbahçe? Biz mi Fenerbahçe'yiz? Anlamadım şu anda. Koş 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 koş. Koş. Ayağına kay, ayağına kay. Değmedi bile ayağına. İşte bu adam. Abi geri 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 geri. Ayağına kay. Ay Önündeyim. Adam ayağına kaymıyoruz. Uzaklaştırdık topu. Güzel. bir sıfır bitmesi iyiydi maç ya. Hayır, topa değmiyorum bile. O sıkıntı. Hayır hayır hayır. Uzaklaştır. Nereye attın gittin ya? Hadi lan on saniye kaldı. Ya on dakika <laughs> diyebiliriz öyle. Abi adam değiştirip değiştirip duruyorsa o sıkıntı. Uzaklaştır. İşte bu. Sen de uzaklaştır. Hadi be.
Çok güzel. No, ne? Faul mü? Hayda haydarinda. Oğlum aşıtmayın lan. İşte bu. Çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Adamı oynat. Şöyle uzaklaştıralım. Gittin sen oraya mı uzaklaştırdın? Çakma İbrahimovic. Beşliğinden geçti adamı. Gördüm buradan. Alsana topu ya. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Oğlum tam da doksanıncı dakikada. Artı beş mi? Of. Oğlum tam saniyesinde attı adam var ya. Olmadı böyle ya. Koş koş. Ne oldu şimdi? Penaltılara kaldık. Hadi penaltılar. Hadi penaltı. Penaltılara kalmadık. Neden? Haksızlık. bir bir bitti maç. Kötü oldu bu işte ya. Tam oğlum tam saniyesinde attı adam. Of. Bu kötü oldu var ya. Olmadı bu ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik, oyun videomuzun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın ve videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki Fıfa Mobile videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.